Otel mutfaklarının her zaman lekesiz olduğunu hiç fark ettiniz mi? Paslanmaz çelik ayna gibi parlar, camda tek bir leke yoktur ve her şey her zaman yepyeni görünür. Bu arada evde fırçalarız, sileriz, tekrar temizleriz ve hala gerçekten temiz olmadığı hissine kapılırız. Lekeler tekrar belirir, parmak izleri birdenbire belirir ve o parlaklık, ah bu sonsuza dek kaybolmuş gibi görünür. Peki ya size saatlerce temizlik yapmadan veya pahalı ürünler almadan mutfağınızı o otel parlaklığına kavuşturmanın basit bir yolu olduğunu söylesem? Evet, bu yerlerle ilgilenen profesyoneller o kadar kolay numaralar kullanıyor ki daha önce neden kimsenin size söylemediğine şaşıracaksınız. Bu videoda paslanmaz çelik ve camlarınızı dönüştürecek, her şeyi lekesiz lekesiz ve o kıskanılacak parlaklıkta bırakacak yedi sır göstereceğim. Sonuna kadar dayanırsanız mutfağınıza bir daha asla aynı şekilde bakmayacağınız kadar güçlü bir numara keşfedeceksiniz. O yüzden benimle kalın. Çünkü burada öğrenecekleriniz temizlik rutininizi sonsuza dek değiştirecek. İpucu bir, sır doğru yöndedir. Paslanmaz çeliği temizlerken bilmeniz gereken ilk şey, gelişigüzel silemeyeceğinizdir. Paslanmaz çeliğin bir dokusu, doğal bir damar yönü vardır ve bu yönün tersine temizlediğinizde lekeler daha da belirginleşir. Otellerde profesyoneller paslanmaz çeliği her zaman damar yönünde temizler. Asla dairesel veya rastgele hareketler kullanmazlar. Kulağa saçma gelse de fark yaratır. Doğru yönde sildiğinizde yüzey pürüzsüz ve homojen hale gelir ve lekeler kolayca kaybolur. Bunu evinizde uygulamak için önce lavabonuza, buzdolabınıza veya herhangi bir paslanmaz çelik eşyanıza iyice bakın. Çizgilerde çok ince şeritler gibi yönlü bir desen olduğunu fark edeceksiniz. Temiz ve kuru bir mikrofiber bez alın ve her zaman bu çizgilerin yönünde silin. Bir temizlik ürünü kullanıyorsanız önce püskürtün ve ardından doğru yönde silin. Asla dairesel hareketler kullanmayın çünkü bu kiri yayar ve iz bırakır. Saçınızı taramak gibidir. Yanlış yönde tararsanız saçınız karışır. Paslanmaz çelikte de durum aynıdır. Bu numara, paslanmaz çeliğin ışığı farklı yönlere yansıtacak şekilde üretilmesinden kaynaklanır. Doğru yönde temizlik yaptığınızda ışık eşit şekilde vurur ve parlaklık ortaya çıkar. Herhangi bir yönde temizlik yaptığınızda ise ışık eğri bir şekilde vurur ve lekeler daha belirgin hale gelir. Dahası, doğru yönde temizlik yapmak, malzemenin dokusuna karşı değil, dokusuyla uyumlu bir şekilde çalıştığınızdan yüzeyi yanlışlıkla çizmenizi önler. Faydası anında görülür. Paslanmaz çeliğin daha az çabayla çok daha parlak ve temiz hale geldiğini fark edeceksiniz.
Parmak izleri daha kolay kaybolur ve o imkansız görünen kirli görüntü anında yok olur. O kadar basit bir numara ki daha önce keşfetmediğiniz için çok kızacaksınız. En güzel yanı da hiçbir maliyeti olmaması, sadece temizlerken biraz dikkat gerektiriyor. Bundan sonra paslanmaz çeliği her temizlediğinizde damarları takip etmeyi unutmayın. Mutfağınız size teşekkür edecek. İpucu iki. Beyaz sirke camın en iyi dostudur. Camı kristal gibi parlatan bir şey varsa o da beyaz sirkedir. Temizlikte sirke kullanmak garip gelebilir ancak otellerin en iyi saklanan sırlarından biridir. Sirke yağları söker, su lekelerini giderir ve hatta sıradan temizlik ürünleri kullandığınızda oluşan o rahatsız edici izleri bile camda bırakmaz. Ve en güzeli ucuzdur, kolay bulunur ve mutfakta kalan keskin bir kokusu yoktur. Camda sirke kullanmak için basit bir karışıma ihtiyacınız olacak. Yarı yarıya beyaz sirke ve su. Bu karışımı bir sprey şişesine koyun ve temizlemek istediğiniz cama doğrudan sıkın. Bu bir fırın kapağı, mutfak penceresi veya hatta yağlı cam kavanozlar olabilir. Sıktıktan sonra sirkenin etki etmesi için birkaç saniye bekleyin ve ardından kuru bir mikrofiber bezle silin. Buradaki sır çok kuru bir bez kullanmaktır. Çünkü ıslaksa izler bırakır. Düz, yukarı aşağı veya yan yana hareketlerle silin. Daireler çizerek silmekten kaçının çünkü bu da izler bırakır. Sirke, asidik olduğu için işe yarar ve cama yapışan yağ ve kalıntıların çözülmesine yardımcı olur. Bulaşık yıkarken cama sıçrayan su lekelerini bilirsiniz değil mi? Sirke, sertçe ovmaya gerek kalmadan tüm bunları giderir. Dahası, sirke cama yapışan ve daha fazla kir çeken bazı temizlik ürünlerinin aksine kalıntı bırakmaz. Sirke ile cam gerçekten temizlenir ve tekrar temizlenmesine gerek kalmadan daha uzun süre dayanır. Faydaları inanılmaz. İlk olarak, sirke piyasada bulabileceğiniz tüm cam temizleyicilerinden çok daha ucuz olduğu için paradan tasarruf edersiniz. İkinci olarak, size veya evinizde yaşayanlara zarar verebilecek sert kimyasallar içermediği için daha sağlıklıdır. Üçüncü olarak, sonuç mükemmel. Pırıl pırıl, çiziksiz veya lekesiz, sanki yeni takılmış gibi görünen camlar. Bir dahaki sefere mutfak camınızı temizlerken sirke kullanmayı deneyin. Ne kadar temiz ve parlak olduğuna şaşıracak ve otellerin neden bu numaraya bu kadar güvendiğini anlayacaksınız. İpucu üç. İnatçı lekeler için karbonatın gücü, paslanmaz çelikte çıkarılması imkansız gibi görünen lekeler vardır değil mi? Lavabodaki o yanık lekesi, yapışmış o kurumuş su lekesi, ovaladığınız ama bir türlü çıkmayan o kir. İşte çözüm karbonat. Otellerde inatçı bir leke oluştuğunda profesyoneller pahalı ürünlerle vakit kaybetmez.
Çizmeden temizlik için en güçlü malzemelerden biri olan karbonata yönelirler. Paslanmaz çelikte karbonat kullanmak için macun kıvamına getirmeniz gerekir. iki yemek kaşığı karbonatı alın ve koyu bir macun kıvamına gelene kadar biraz su ekleyin. Çok fazla su eklemeyin, aksi takdirde çok akışkan olur ve düzgün çalışmaz. Macun kıvamına geldiğinde yumuşak bir sünger alın, sarı tarafını, asla çizen yeşil tarafını değil, kullanın. Macunu lekeye nazik hareketlerle ve daima paslanmaz çeliğin damarları yönünde uygulayın. Macunu iki veya üç dakika bekletin, ardından suyla durulayın. Leke çok inatçıysa işlemi tekrarlayabilirsiniz, ancak çoğu zaman tek uygulama yeterlidir. Karbonat, hafif aşındırıcı özelliği sayesinde işe yarar. Yani yüzeyi çizmeden kiri gevşetir. Çok ince bir zımpara kağıdı gibidir, ancak paslanmaz çeliğe zarar vermez. Dahası karbonat alkalidir ve metale yapışmış asit ve yağları nötralize etmeye yardımcı olur. Bu nedenle diğer ürünlerin çıkaramadığı lekeleri çıkarmada çok etkilidir. Dahası da var, karbonat kötü kokuları da gidermeye yardımcı olur. Yani lavabonuz yemek kokuyorsa bu sorunu da çözer. Faydaları sayısızdır. Sert bir şekilde ovmanıza veya zamanla paslanmaz çeliğe zarar verebilecek sert kimyasallar kullanmanıza gerek kalmaz. Karbonat güvenli, ucuz ve kullanımı kolaydır. En güzeli de kalıntı bırakmaması, duruladıktan sonra paslanmaz çeliğin gerçekten temiz kalmasıdır. Mutfağınızda inatçı lekeler varsa bu yöntemi deneyin. Karbonatın ne kadar güçlü olduğuna ve paslanmaz çeliği ne kadar zahmetsizce parlattığına şaşıracaksınız. Bir sonraki ipucuna geçmeden önce size hızlıca bir şey sormam gerekiyor. Bu ipuçlarını beğendiyseniz ve gerçekten işe yarayan ve hayatınızı kolaylaştıran bu tür ipuçlarını almaya devam etmek istiyorsanız hemen kanala abone olun ve bildirimleri açın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız. Yorumlarda bana bildirin nereden izliyorsunuz? Bu sırları takip eden diğer tarafta kimlerin olduğunu bilmek çok hoşuma gidiyor. Şimdi daha şaşırtıcı ipuçlarıyla devam edelim. İpucu dört. Uzun süreli koruma için mineral yağ. Paslanmaz çeliği temizleyip parlattıktan sonra otellerin bu parlaklığı çok daha uzun süre korumak için kullandıkları bir yöntem var. Mineral yağ. İyice temizledikten sonra bile paslanmaz çeliğin sadece birkaç saat içinde tekrar parmak izi bıraktığını fark etmişsinizdir. Bunun nedeni temiz paslanmaz çeliğin yağ ve kiri emmeye daha yatkın olmasıdır. Ancak ince bir mineral yağ tabakası uyguladığınızda izleri iten ve parlaklığı koruyan görünmez bir koruyucu tabaka oluşturur.
Mineral yağ kullanmak için önce paslanmaz çeliği daha önce öğrettiğim yöntemlerden biriyle iyice temizleyin. Tamamen kurumasını bekleyin. Ardından temiz bir mikrofiber bez alın, üzerine birkaç damla mineral yağ damlatın, doğrudan paslanmaz çeliğe değil ve nazikçe liflerin yönünde ovalayın. Çok az yağ kullanın çünkü işin sırrı ince, neredeyse fark edilmeyecek bir tabaka oluşturmaktır. Çok fazla kullanırsanız yağlanır ve daha fazla kir çeker. Yağı uyguladıktan sonra temiz ve kuru başka bir bez alın ve fazla yağı temizlemek ve yağı eşit şekilde dağıtmak için parlatın. Mineral yağ, paslanmaz çeliğin mikro gözeneklerini doldurarak yağ ve kirin yüzeye yapışmasını önleyen bir bariyer oluşturduğu için etkilidir. Tıpkı bir arabayı cilalamak gibi, korur ve daha uzun süre parlak kalmasını sağlar. Yağ ayrıca ışığı daha eşit yansıttığı için kullanımdan kaynaklanabilecek küçük çizikleri gizlemeye de yardımcı olur. Ve endişelenmeyin, mineral yağ kokusuzdur ve doğru miktarda kullandığınız sürece leke bırakmaz. Avantajları harika. Bu koruma sayesinde paslanmaz çeliğinizi çok daha az sıklıkta temizlemeniz gerekecek çünkü lekeler daha kısa sürede oluşacak. Parlaklığı çok daha uzun süre kalacak ve mutfağınız otel görünümünü günlerce koruyacak. Ayrıca sürekli temizlemek zorunda kalmayacağınız için zamandan ve emekten tasarruf edeceksiniz. Basit bir yöntem olsa da nihai sonuçta büyük fark yaratıyor. Bir sonraki temizliğinizden sonra mineral yağ kullanmayı deneyin ve paslanmaz çeliğinizin ne kadar uzun süre korunduğunu ve parlak kaldığını görün. İpucu beş. Yağları anında çıkarmak için alkol. Fırın camına, paslanmaz çelik buzdolabı kapağına veya ocağın yanındaki fayanslara yapışan yağı bilirsiniz, değil mi? Bir türlü çıkmıyor gibi görünüyor, değil mi? Alkol, bitkin düşene kadar ovmanıza gerek kalmadan yağı anında çıkarmanın en etkili sırlarından biridir. Otellerde yoğun bir günün ardından mutfak yağlandığında profesyoneller hızlı etki ettiği ve kalıntı bırakmadığı için alkole başvururlar. Alkol kullanmak için her yerde satılan yüzde yetmişlik sıvı alkole ihtiyacınız olacak. Alkolü bir sprey şişesine koyun veya bir mikrofiber bezi doğrudan içine batırın. Cam veya paslanmaz çelik olsun, yağlı yüzeye ıslatılmış bezle püskürtün veya silin. Alkolün yağı çözmesi için yaklaşık otuz saniye bekletin. Ardından temiz ve kuru başka bir bez alın ve çözülen yağı çıkarmak için silin.
Yağ çok inatçıysa işlemi tekrarlayabilirsiniz. Ancak çoğu zaman tek uygulama yeterlidir. Alkol bir çözücü olduğu için işe yarar. Yani yağ moleküllerini parçalayarak daha kolay çıkarılmasını sağlar. Yağ alkole karşı koyamaz. Bu yüzden kelimenin tam anlamıyla çözünür ve kolayca çıkarılabilir hale gelir. Dahası, alkol hızla buharlaştığı için yüzeyde güçlü bir koku veya kalıntı kalmaz. Hızlı ve derinlemesine sorunsuz temizlik isteyenler için mükemmel bir çözümdür. Avantajları çok. Birincisi hızlı. Yağları çıkarmak için saatlerce ovmanıza gerek yok. İkincisi etkili. Alkol, yüzeyin bir parçası haline gelmiş gibi görünen en inatçı yağları bile çıkarır. Üçüncüsü, çok yönlü. Alkolü cam, paslanmaz çelik, fayans ve diğer yağlı yüzeylerde kullanabilirsiniz. Dördüncüsü, ucuz ve bulunması kolay. Herkesin evinde alkol vardır. Bu yüzden özel bir şey satın almanıza gerek yok. Mutfağınız bir dahaki sefere yağlı olduğunda alkol kullanmayı deneyin. Temizliğin ne kadar kolay ve hızlı hale geldiğini ve sonucun kusursuz olduğunu göreceksiniz. İpucu altı. Lekesiz camlar için eski gazete. Bu eski bir numara ancak camları lekesiz bırakma konusunda modern temizlik bezlerinden daha iyi sonuç veriyor. Daha geleneksel otellerde camlara son rötuş için hala eski gazete kağıdı kullanılıyor çünkü nemi emerek tiftik veya iz bırakmıyor. Eski günlerden kalma bir şey gibi görünüyor ama inanın bana bu en etkili sırlardan biri. Gazeteyi kullanmak için önce camı ikinci ipucunda anlattığım sirke ve su karışımıyla temizleyin. Spreyi sıkıp sirkenin etki etmesini bekledikten sonra bez kullanmak yerine bir gazete kağıdı alın, yumuşaması için hafifçe buruşturun ve camı düz hareketlerle silin. Gazete tüm nemi emecek ve camı tek bir leke bırakmadan kuru ve parlak bırakacaktır. İşin sırrı ürünü uyguladıktan hemen sonra cam hala nemliyken gazeteyi kullanmaktır. Çünkü bu şekilde her şeyi aynı anda emer. Gazete kağıdı normal bezlerden daha sert ve emici olduğu ve cama yapışan o sinir bozucu tiftikleri bırakmadığı için işe yarar. Dahası gazetedeki mürekkep camın parlamasına yardımcı olan ve onu daha da temizleyen bir madde içerir. Mükemmel bir kombinasyon. Sirke temizler ve gazete cilası yapar. Birçok kişi gazete kullanmayı garip bulsa da bir kez deneyenler asla kullanmayı bırakmaz. Faydaları etkileyici. Camlar lekesiz, tiftiksiz ve profesyonel görünümlü bir parlaklıkta kalıyor. Özel temizlik bezleri satın almanıza gerek kalmadığı için tasarruf ediyorsunuz. Ayrıca normalde çöpe gidecek eski gazeteleri de değerlendirip onlara yeni bir amaç kazandırıyorsunuz. Mutfağınızda cam varsa ve mükemmel hale getirmek istiyorsanız bu gazete yöntemini deneyin.
Sonucun diğer yöntemlerden ne kadar daha iyi olduğuna şaşıracaksınız. İpucu yedi. Günlük bakım için deterjanlı sıcak su. Son ipucu en basiti olsa da mutfağınızı bir otel mutfağı gibi pırıl pırıl tutmak için en önemlisidir. Her gün kir birikmesine izin veriyorsanız, ayda bir derinlemesine temizlik yapmanın bir anlamı yoktur. Otellerde temizlik personeli, yağ ve lekelerin yerleşmesini önlemek için yüzeyleri her gün sıcak su ve bir damla deterjanla hızlıca siler. Bu, çok fazla çaba harcamadan her zaman tertemiz bir mutfağa sahip olmanın sırrıdır. Bu günlük bakımı yapmak için kaynar olmayan, çok sıcak su dolu bir leğene ihtiyacınız olacak. Hafif bir köpük oluşturmak için suya bir damla nötr deterjan ekleyin. Mikrofiber bir bezi bu suya batırın, damlamaması için iyice sıkın ve mutfağınızdaki tüm paslanmaz çelik ve cam yüzeyleri silin. Bunu her günün sonunda mutfağı kullandıktan sonra yapın. Kirin henüz tam olarak yapışmadığı için kolayca çıktığını göreceksiniz. Su ve deterjanla sildikten sonra temiz ve kuru bir bezle her şeyi pırıl pırıl yapın. Sıcak su ve deterjan işe yarar çünkü ısı yağın çözülmesine yardımcı olur ve deterjan da kiri çıkarmayı kolaylaştırır. Bunu her gün yaptığınızda kir asla birikmez, bu yüzden sert fırçalamanıza veya daha güçlü ürünler kullanmanıza gerek kalmaz. Bu, her şeyi çok daha az çabayla temiz tutan önleyici bir temizliktir. Tıpkı her gün dişlerinizi fırçalamak gibi. Fırçalarsanız asla ciddi bir sorun yaşamazsınız. Birikimine izin verirseniz daha sonra temizlemek zorlaşır. Bu rutinin faydaları inanılmaz. Günde sadece beş dakika harcıyorsunuz, ancak hafta sonları saatlerce temizlik yapmaktan kurtuluyorsunuz. Mutfağınız her zaman temiz görünüyor, asla kirlenmiyor veya inatçı lekeler oluşmuyor. Biriken kir zamanla paslanmaz çeliğe ve cama zarar verebileceğinden yüzeylerin ömrünü uzatıyorsunuz. Ayrıca mutfağa girdiğinizde her şeyin pırıl pırıl olduğunu görmenin verdiği o harika hissi yaşıyorsunuz ve bu, günlük hayatınızda büyük bir fark yaratıyor. Bu günlük bakımı bir hafta boyunca yapmayı deneyin ve kir birikmesine izin vermediğinizde mutfağınızı tertemiz tutmanın ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Tamam, artık otellerin paslanmaz çelik ve camı her zaman pırıl pırıl ve tertemiz tutmak için kullandığı yedi sırrı biliyorsunuz. Bu ipuçları basit, uygun fiyatlı ve gerçekten işe yarıyor. Saatlerce temizlik yapmanıza veya pahalı ürünler satın almanıza gerek yok. Sadece bu ipuçlarını takip edin ve rutininize uygulayın. Mutfağınız o profesyonel, dergilere konu olacak görünüme kavuşacak ve içeri giren herkes sırrınızın ne olduğunu soracak. Tutarlılığın önemli olduğunu unutmayın.
Bu ipuçlarını düzenli olarak uygularsanız, bir daha asla inatçı lekelerle veya biriken kirlerle uğraşmak zorunda kalmazsınız. Temizlik hızlı ve kolay olacak ve sonuçlar çok daha uzun süre kalıcı olacaktır. Bu yüzden ertelemeyin. Bu ipuçlarını bugün uygulamaya başlayın ve mutfağınızı dönüştürün. Bitirmeden önce size önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, basit ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Rutininizi pratik ve ekonomik bir şekilde dönüştürmek için göz atmaya değer. Ve son olarak size bir meydan okuma sunmak istiyorum. Bu ipuçlarından en çok ilginizi çekeni seçin ve bugün mutfağınızda uygulayın. Sonra buraya gelip yorumlarda bana nasıl gittiğini söyleyin. Hangi numarayı en şaşırtıcı bulduğunuzu ve mutfağınızın bir otel mutfağı gibi pırıl pırıl olup olmadığını bilmek istiyorum. Kanala henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Çünkü hayatınızı kolaylaştıracak ve evinizi tertemiz bırakacak bunun gibi daha fazla sır vermeye devam edeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoya kadar.